İyi akşamlar herkese. Fenerbahçe Lille deplasmanında Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu ve ilk yarıyı Fenerbahçe 1-0 geride tamamladı. Farklı da olabilirdi işin açıkçası. Yani
İki anlamda da farklı olabilirdi yani.
Livakovic'in net iki tane var değil mi abi?
Livakovic'in net iki hatta üç tane yani offside belki gol olsa offside olmayan ama pozisyon var bir offside'le kesilen. İki tane çok net var ama işte Dzeko'nun da kaçırdığı net pozisyonlar var. Hani iki şekilde de yani daha farklı da bitebilirdi. Tek farktan ama berabere de girebilirdi içeriye Fenerbahçe.
Bugün daha sıkı bir oyun bekliyor muydun abi Murat Aşık?
Ya oyun aslında dönem dönem baskısı.
Şey maçını, Lugano maçını baz alarak aslında son.
Çok baskı ya oyunda evet yani bir baskı var ama hani şey şöyle değil yani nasıl diyeyim? Zaman zaman alıyor oyunu Lille.
Böyle boğucu bir baskı yok yani.
Öyle bir şey yok yani Lille de hazır değil.
Ara ara gidiyor Fenerbahçe.
Aslında benim beklediğim gibi yani Lille de tam hazır değil. Topu Fenerbahçe şu ana kadar Mourinho'nun her maçta yaptığı gibi topu rakibe bırakıyor zaten. Onda bir değişiklik yok yani. Fenerbahçe şu ana kadar Mourinho'lu bütün maçlarda top.
Ya da alamıyor.
Yo, topu hep rakibe bıraktı canım yani Lugano maçlarında da hep yüzdesel olarak rakip daha fazla toplu oynuyor. Yani bu bir taktik. Ama tabii Lugano'ya göre farkı daha kaliteliler. Lugano'ya göre farkı daha o kadar fiziksel olarak güçlü değiller. Bir de 11-10 oynanıyor maç şu anda. Yani Fenerbahçe 10 kişi oynuyor. İlk yarı 10 kişi oynadı Fenerbahçe.
Krunic'ten ötürü mü?
Krunic sayesinde 10 kişi yani hiçbir şey yapmıyor.
Şimdi ona çok çok isyan var Krunic'e.
Ama hiçbir şey yapmıyor ki. Hani oyunun bir tarafını iyi oynarsın. Ne dersin ya adam tamam savunmada iyi ama işte hücum yapamıyor. Ne yapsın hani? Ama hiçbir şey yok. Hücum yok. Yok girdi her yere bozuyor. Yani hakikaten hoca hani muhakkak bir şey görüyor da oynatıyor hoca. Muhakkak bir analize göre oynatıyor ama ne görüyor? Yani bu kadar hakikaten sosyal medyaya da bakıyorum. Yani bir kişi demez mi ya yok siz adamın hakkını yiyorsunuz.
Abi şey var ya.
Hakikaten felaket yani.
İnfial var.
Hı?
Krunic konusunda infial var.
Ama olmayacak gibi değil ki. Şimdi bir mücadele var orada. İsmail 6 numara oynuyor ama İsmail hem Krunic yerine de oynuyor bu arada. Yani 6-8 oynuyor şu anda. Tabii yük artıyor. Yani Fenerbahçe'nin ki bu arada bütün maçlarda zaten biliyorsun Krunic oyundayken daha Fenerbahçe'nin galibiyeti yok devrelerde.
Öyle mi?
Tabii. Krunic'in öyle bir özelliği var. Bakma Lugano maçında 45+3'te penaltı attı Fenerbahçe. Yoksa 1-0'dı.
Ama peki abi şimdi bütün ihaleyi de Krunic'e yıkabilir miyiz?
Yıkarsın çünkü takımın en omurgasında duruyor.
Yani alacak, verecek, hem savunmada hem yönlendirecek.
Tabii ya tabii yediğimiz gol yine bireysel hata. Ferdi'nin o kadar kolay geçilmemesi gerekiyordu. Ondan sonra vuruyor.
Bu arada ona çok şaşırdım biliyor musun?
Oosterwolde'ye çarpıyor.
Normalde Ferdi bırakmaz yani.
Bırakmaz işte. Onun için sonra Oosterwolde'ye çarpıyor. Top çarpmasa belki gol olmayacak. Bir de olmayan pozisyon yani gereksiz yere bir gol yeniyor. Hani daha net pozisyonları var Lille'in dediğimiz gibi ama ya belki evet.
Adam sıfıra indi. Sıfıra indi, çeldi. Biz önce şey zannettik bu arada.
Direkt geldi zannettik de yok.
Livakovic ellerinden kaçırdı zannettik.
Çarpmış. Evet.
Yani
Ama bakarsan gol de dahil ilk yarının en net pozisyonu Dzeko'nun karşı karşıya kaçırdığı pozisyon. Yani en net pozisyon o.
iyi pozisyondu. İyi pozisyondu.
En net o yani.
Abi genel olarak şöyle tabii yani tamam Krunic'le ilgili eleştirilerini gündeme getirdin.
Ama yine söylüyorum yani biraz daha tabii trajik hale getirmek için galiba değil mi onu söyledin? Yani sadece oraya bağlayacağız.
Tabii yani hani bir tespit yapıyoruz.
Çünkü ben daha abi bir oyun bekliyordum Fenerbahçe'den. Daha baskılı bir oyun. Çünkü genelde şöyle oluyor Murat abi. Yani rakip senin şeyini arttırıyor ya. Yani rakip her zaman bence rakibin kalitesi senin oyun kaliteni de arttırıyor.
Ama mesela ben bu maçta baskılı bir oyun beklemiyordum. Çünkü burada baskı yaparsan arkada çok pozisyon verirsin Lille. Yani onu dengeli yapmak. Burada bütün hesabı bozan iş yine bireysel hatadan yenilen gol. Yani bireysel hata demeyelim buna. Hani Ferdi'nin kolay geçilmesinden yenilen gol. Yoksa hani devre 0-0 bitse aslında plan tutmuş diyebilirsin. Ha bu arada Lille'in de Fenerbahçe'den öyle çok fazla üstün kalır bir yanı yok yani. Oyunda evet zaman zaman üstünlük alıyor. Hem iç saha takımı olmasının etkisi. Hem bir de bir daha söyleyeyim yani Mourinho'nun şu ana kadar Fenerbahçe oynattığı oyunda zaten topu rakibe veriyor.
Peki abi bir de şey soracağım.
Bir nevi Jesus'un oynattığı oyuna benziyor aslında oynattığı oyun şu anda.
Mesela golü yemese Fenerbahçe.
Hı-hı.
Golü yemese.
Evet.
Ya bence şu anda maçın genel olarak söylüyorum. Evet biraz daha ön hatta daha böyle baskılı gibi geliyor. Bence iyi de top yapıyor. Ama Fenerbahçe golü yemese çok da böyle derin bir hani Lille uçtu, Fenerbahçe çok kötü der misin abi?
Ya yok canım. Ay yok. Ya yok öyle bir şey. Tabii şu anda şunu da söyleyeyim. Şimdi sosyal medyada bir yangın yapılıyor. Sanki Fenerbahçe yani ne bileyim Zimbru'yla falan oynuyor sanırsın. Yani Fenerbahçe'nin kağıt üstündeki kadroları 250 milyon euro. Lille'in de 240 milyon euro. Yani Fenerbahçe kendisinden böyle seviye, yani aynı seviyede bir takımla oynuyor şu anda baktığında. Onun için de çok böyle yangın yapacak bir şey yok. Daha bir devresi bitti maçın. Bu maç buradan döner mi? Döner. Ya beraberlik zaten gayet iyi bir sonuç olur. Ama burada en sevinilecek konu ne? Livakovic'in performansı.
Doğru.
Bence Çağlar Söyüncü'nün performansı ki alışık.
Ciku diyorum abi, özür dilerim.
Oosterwolde Çağlar ama Çağlar biraz daha öne çıktı bence ki hani alışık olmadığı sağ stoperde oynuyor.
Oosterwolde.
Ama biz bunu geçen sene burada Sansürsüz Futbol'da anlatmıştık. Montella aslında Çağlar'dan Fenerbahçe'ye geldiği zaman hem ondan hem İsmail Kartal'la yaptığı toplantıda Çağlar'ı sağ stoper olarak milli takımda düşündüğünü ve mümkünse orada zorla yani orada oynatmasını rica ediyordu geçen sene. Ve Çağlar bana göre sağ stoperde hakikaten çok daha iyi performans verdi. Tadic'i iyi kitlemişler. Çok önlem almışlar belli. Saint-Maximin'i üçlü dörtlü karşılıyorlar yani aldığı zaman çünkü biliyorlar onun potansiyelini ki bir iki tane böyle yaptı, aldı gitti üstlerine ama hemen kapatıyorlar.
Doğru söylüyorsun bu arada. Oraya geleceğim. Yani Lille'in hazırlığı daha mı iyi? Bunu mu anlayalım?
Yani Lille önlemleri yok. Fenerbahçe'de önlemlerini almış ama işte abi yani şimdi Dzeko golü atmış olsa devreye 1-1 girmiş olsa şu anda biz bambaşka bir şey konuşuyor olacağız burada.
Doğru, katılıyorum.
Ve Dzeko yani bir tane de kaçırmadı. Dzeko hem maçın başında bir tane kaçırdı. Hem sonra iki tane de yani üç tane pozisyon kaçırdı ama o karşı karşıya olan. Ya topun dibine girebilirsin. Belki bir iki adım daha gidip vurabilirsin. Ya işte oralarda o yani saf golcülük, golcü vuruşu mesela hani sen bana bir soru sormuş mesela Immobile mi Dzeko mu? Ben hala Dzeko derim ama mesela onu Immobile tarzı adam gidebilir topla. İki adım daha atar. Galatasaray attı gol öyle bir gol mesela.
Doğru.
Hani farklı özellikler barındırıyor. Belki En-Nesyri formda olsa En-Nesyri işte hani diyordun ya bana abi En-Nesyri ne...
Bilmiyoruz abi, belki onu da atacak oyuna.
Hayır, En-Nesyri ne fark ettir diyorsun mesela. En-Nesyri o pozisyonda o topla kaleye kadar gider. Yani biraz iki adım daha atar öyle vurur topa. Yani kaleciyle beraber sokar ya da dibine girer topun.
Biz şeyden bahsediyoruz ama abi.
Karşı karşıya kaldı, vurdu kaleci kurtardı.
40'lar falandı galiba, öyle bir şeydi.
40'lardır 38, 33 mü 35 mi?
Artık maçın heyecanına ben çok dakikaya bakmıyorum ama hani Fenerbahçe'de hiç pozisyona girmedi, hiç rakip kaleye gidemedi ama dönem dönem hem bir gol yedikten sonra bir panik oldu. Bir de böyle 20 ile 25 arası bayağı bir baskı yaptı Lille. Ama onun dışında dengeli bir oyun var.
Bir de şey var abi. Yani onu da söylemek lazım. Geçen sene de bunu biz çok konuştuk. Fred'in olmayışı özellikle ön hattı çok etkiliyor. Ön hattaki şeyi çok etkiliyor. Çünkü Fred çok topu aldığı zaman yerden çok hızlı oynayan bir oyuncu.
Ya
Çünkü toptan hızlı bir şey yok ve isabet oranı yüksek.
Aydın'ım. Tabii.
Onun olmayışı da etkiliyor.
Ki bu seneki Fred de aslında o değil. Yani Fred'in de bu sene oynadığı maçlar o eski geçen sene. Senin anlattığın geçen seneki Fred.
Ama olsun abi. Aldığı zaman iki tane top bırakışı fark ediyor abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Net.
Fred tek ayakla oynasın. Ya bir ayağını sakat olan ayağını sarsınlar. Sen bunun üstüne basma. Bir tane de değnek versinler. Krunic kadar oynar zaten.
Şey ne diyorsun abi? Yani ne oldu sence bu adama? Bir tuhaflık var değil mi?
Kime? Fred'de mi?
Hayır, hayır. Fred'de değil ya.
Ha, ne bileyim.
Şeyden, Krunić'ten bahsediyorum.
Sizin bir programınızda da Fred'e kronik sakat falan demişsiniz ama biraz bilgi eksikliği var. Sakatlıkları farklı yerlerden. Kronik demek aynı yerden sakatlanırsın.
Ya fark etmez, sakatlanıyor ama. Sakatlanıyor ama yani artık yaşlandı.
Kronik öyle olmaz.
Bilmiyorum.
Yok, kronik öyle olmaz.
Ama yani bir problem var abi.
Araştırın literatürü.
Gittiği zaman bir ay falan gelmiyor.
Hiçbir problem. Abi bir şey söyleyeyim. Darbeye bağlı sakatlığın.
Tamam da gittiği zaman bir ay falan gelmiyor adam.
Abi bir şey dizi esnedi adamın ya. Siz şaka mı yapıyorsunuz?
Ya tamam da abi sorun şu.
Abi dizi esnemesi yani kronik başka bir şey demek istiyorum.
Tamam kronik değil neyse. Tartışma başka bir şey yani o konu başka bir şey ama şöyle bir problem var.
Hayır şöyledir. Bak o sakatlık nasıldır biliyor musun? Ben sana hayır bir bilgi vereyim. Aynı kanalda program yapıyoruz. Kronik şudur. Darbesiz sakatlık oluyordur sürekli.
Aynı yerden devam etmesi.
Hayır aynı yer olmayabilir. Serdar Aziz'i düşün. Bir orası olurdu. Bir Adalesi atardı. Arka adale atardı. Atıyorum ama darbesiz olurdu bunlar hep. Şimdi atıyorum Serdar Aziz'in burnu kırılırdı mesela. Bu kronik sakatlık mı? Değil. Adama darbe gelmiş.
Evet.
Bu Fred'in de bu son sakatlığı diz yani. Geldi diz esnedi.
Döndü.
Sakatlandı. Onu söyleyelim. Abi Krunić'te olan bir şey Krunić'e yani maalesef burada en güzel soruyu Krunić'le ilgili İsmail Hoca'ya sormamız lazım. Bir bağlantı yapıp hocam sen ne gördün de biz hala göremiyoruz bu adamı. Çünkü demişti ya Adana Demirspor maçından sonra gördünüz mü Krunić'i diye.
Evet fenaydı o.
Abi biz hiçbir şey göremiyoruz Krunić'te.
Ama demek ki abi şeyde görüyor ve oynatıyor.
Ama bir şey şimdi onun için de diyorum. Hoca da oynatıyor.
Mourinho da oynatıyor abi. Hoca da oynatıyor.
Ve bak bir daha söylüyorum. İki Lugano maçı ilk yarılarda Krunić oyunda. Fenerbahçe bir maç ilk İsviçre deplasmanında 1-0 iken 45+3'te penaltıdan atıyor. Aslında devre de öyle bitiyor. İstanbul'daki Lugano maçı 1-0 mağlup. Bugün yine Krunić oyunda yine 1-0 mağlup. Şimdi muhtemelen Mert Hakan girecek ikinci yarıda.
Görünen o.
Abi bir şey söyleyeyim ben mesela şu. Şimdi Mert Hakan bu Krunić'ten ne kadar daha eksik oynayabilir? Bak iyi kötüye girmiyorum ha. Ne kadar eksik oynayabilir?
Ben bu arada onunla ilgili şey düşünüyorum abi. Daha böyle direnci arttıran adam olur. Yani sorumluluk duygusu daha yüksek adam olur.
Ya direnci arttırır, vurur.
Katılıyorum yani buna.
Yani topa vurabilir. Adam eksiltebilir. Sağ içi biraz ipleri eline alabilir. Ya çünkü şimdi Fenerbahçe'de birilerinin sürpriz iş yapması lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin bütün Temel adamlarına önlemi almış Genesio. Yani işte Tadic'i topla buluşturmuyor, bir şekilde bağlantıyı kesmiş. Saint-Maximin'i üçlü dörtlü karşılıyor her seferinde. Zaten onun dışında Fenerbahçe'nin yani önde de çok önlem alacağım birisi yok şu anda. Ki işte mesela Szymański'nin vurduğu duran top var. Dzeko'nun kaçırdıkları var ya. Bir bakarsın şöyle bakalım olaya. Lille deplasmanda kaç tane pozisyona girersin? Bir devrede 3 pozisyon kötü pozisyon sayısı değil.
Değil.
Abi tamam yani onu da atacaksın. İşte bizim hani niye Fenerbahçe En-Nesyri'yi aldı kardeşim? Dzeko ile oynasaydı değil işte. Dzeko'nun yaptıkları ayrı. Ama günü gelir formsuz olur, günü gelir hazır olmaz. Farklı profilde bir, hele hele bugünkü gibi bir oyunda.
Ama zaten bu arada bir beklenti vardı abi ya orada. Yani herhalde Dzeko'nun önüne niye bir golcü aldı gibi bir tartışma.
Nasıl? Hayır hayır, bu konuşuluyor şu anda. Ne gerek vardı diyen de bir kesim var ya.
Niye?
Onlara hitaben söylüyorum. Yoksa abi farklı tip adamlar oldu. Aynı tip adam almadın. Aynı tip adam alsın dersin ki evet kardeşim ne var bundan vardı bir tane daha aldın aynısından.
Doğru.
Farklı. Hele böyle bir oyunda hani oyunu yıkmadığın, oyunu daha kabullenip biraz geçiş hücumlarını kovaladığın bir oyunda En-Nesyri daha, tabii hazır bir En-Nesyri'den bahsediyoruz. Daha faydalı olurdu.
Djiku, Mert Hakan, İrfan Can, Nesri, En-Nesyri. Ya abi Nesri ne?
En-Nesyri. En-Nesyri.
En-Nesyri.
En, evet, el değil.
Samuel, Osayi Samuel, Cenk Tosun, Zayt, Bertu Elmas, Becao, Oğuz Aydın, Yusuf Akçiçek.
Osayi.
Abi çiçek gibi yedek kulübesi var.
Yusuf da mı varmış kadroda? Onu görmedim.
Yusuf da var.
Bendekinde yok. Ha evet, en üstte yazıyor. Doğru.
Zaten ona şey yok muydu abi ya?
Daha Oğuz Aydın var mesela.
Orada bir
Bugün mesela Oğuz Aydın mesela kanatlar etkisiz Fenerbahçe'nin. Yani Oğuz Aydın da sürpriz olarak İrfan Can Kahveci. Şimdi İrfan Can'la ilgili tek soru işareti şu bence hocanın kafasında. Şimdi Lugano maçı geçen hafta bir pozisyon var ya, depara kalktı bir oyuncu. Tam benim önümde çıktılar statta. Gidemedi. Da fiziksel hazır değil yani.
hatırlayamadım abi şey.
Fit değil şu anda İrfan Can Kahveci ama
Hazır. Ama zaten adam şeydi abi.
tabii canım yani.
Yani
Milli takımda da oynamadı. Sakat da aslına bakarsın.
bir maç mı oynadı orada ya?
15 dakika oynadı onda da.
Değil mi yani? Yani 11'de de başlamadı yani, evet.
Sakat da yani sakat döndü tabii canım. Ama Oğuz Aydın, İrfan Can, Osayi, Cenk Tosun, Mert Hakan bunlar oyuna girebilir. Fenerbahçe'nin kulübesi zaten güçlü. Karşı tarafta da Zhegrova var mesela. Ben bugün ilk 11 niye oynamıyor şaşırdım. İyi ki de oynamıyor. Allah razı olsun Genesio'dan. Hani Zhegrova Fenerbahçe şu an çok zorlar. Onun oynamaması da bizim artımız.
Peki abi şimdi ikinci yarı.
Abi ikinci yarı Fenerbahçe bir gol atmak durumunda yemeden. Yani bizim buradan mağlup gelmememiz lazım İstanbul'a.
Niye abi?
Abi niye biliyor musun? Şimdi Kadıköy Fenerbahçe için karabasan gibi.
Hala mı öyle diyorsun?
Taraftar abi ben maç dedim geçen hafta anlattık bunu yani. Ya şimdi oraya mağlup geldi şimdi. Hele öyle maçlarda iyice sabır gerekiyor. Bizim şu an stada gelen taraftarımızın büyük bir çoğunda o sabır yok. Onun için bari en azından beraber <laughs> gelelim ki. Yani yoksa ben tek farklı mağlubiyette de bir endişem olmaz. Çıkar Fenerbahçe çatır çatır oynar. Ama ben bu maçtan umutsuz değilim şu an itibariyle. Zaten maç sonunda konuşacağız. Ben ya içimdeki his bu maçı kaybetmeyeceğimiz yönde. Bakalım neler olacak ikinci yarıda.
Mutlaka hoca bir değişiklikler başlar mı?
Başlamasını ben bekliyorum.
Bu arada sana bir senin bu arada verdiğin bilgiye ek olarak şeye katılıyorum abi.
Şu anda bakamıyoruz tabii biz ekrana. Başlıyordur da maç ama. Ne efendim?
Livakovic bugün gününde. Yani ara ara konuştuk ya seninle burada.
Livakovic bugün gününde olmasa Livakovic böyle olmalı işte.
Fenerbahçe gündeminde yayınlarda.
Yani büyük takım kalecisi bak, eğer aksayan bir unsurlar mı var?
Doğru. Aynen.
Sen kalecilik yeteneklerinle şu anda takımı Fenerbahçe maçın içinde tutan adam Livakovic.
Yani birisi ekstra bir şey yapacak.
Yeterli bu. Var mı başka bir şey?
Birazdan ikinci yarı başlayacak.
Evet.
Fenerbahçe'de ikinci yarıda. Bu arada arkadaşlar bir şey var mı? Oyuncu değişikliği vesaire varsa lütfen iletin bana. Şu anda ekranı göremiyorum çünkü. Eğer varsa bir oyuncu değişikliği. Oğuz
Bak daha hiç bakmadan söyledim Oğuz. Yani çünkü bugün böyle
ne yapacak bu durumda abi? Maksimumunu mi?
belli olmaz, Tadic'i de alabilir.
Tabii çok etkisiz hakikaten ya.
Yani etkisiz şöyle abi, önlem bak. Futbol biz hep ne diyoruz? Tek taraflı bir oyun değil. Rakip de sana önlem alıyor. Bazen öyle önlemler alırsın ki rakibin en etkili silahı etkisiz gözükür.
Bu arada şöyle abi, ona da alırsın yani. Ben de rakip hoca olsam derim ki arkadaş Tadic'e top geldiği zaman önce bu adamı döndürmeyelim.
Şunu da yapabilirsin. Şunu da yapabilirsin. Sen Maximin'in belki 45 dakikalık bir durumu vardı. Belki Tadic'i sola alıp orijinal yerine sağ Oğuz'a ya da Oğuz'u sola alır.
O da olabilir.
Çünkü hoca şeyleri sayarken bölgeleri Oğuz'u solda saydı.
Ama anladığımız kadarıyla Krunić'le devam edecek.
Ben etmeyeceğini düşünüyorum. İşte gider bakarsak içeride ekrandan göreceğiz. Şu an göremiyorum.
Evet. Peki. Birazdan ikinci yarı yani ısınıyormuş abi. Yani bu arada hani kesin girer mi? Onu göreceğiz.
Hayır tabii canım. Ha belki şu anda sağda ısınıyorsa belki de o girmeyecektir. Girecek adamlar içeride şu an taktik de alıyor olabilirler.
Değişiklik yokmuş.
İyi abi. Başlıyorsa yarı.
Değişiklik yokmuş. Onu da söyleyelim. Peki. Maç sonunda görüşeceğiz.
Evet başlamış.
İlk yarı Fenerbahçe 1-0 geride tamamladı ve devreyi konuştuk. Murat Aşık teşekkürler. Bir son bir notlara bakayım.
Ben teşekkür ederim.
Şu anda bir değişiklik görünmüyor.
Evet maç başladı zaten.
Maçın ikinci yarısında, yani sonunda daha doğrusu görüşmek dileğiyle.